WandaVision dokuz bölümüyle hayatımıza hızlıca girdi ve bir süre gündemimizi meşgul edecek gibi. Birçok insan övdü, birçok insan da gömdü. Peki WandaVision nasıldı? Bence son zamanlarda Marvel'ın yaptığı işlerin bir tık üstündeydi. Özellikle final sekansında karşıma sundukları birkaç felsefi olay ve büyücüler, cadılar üzerine hazırlanmış tarihi fantastik göndermeler tamam olmuş bu dedirtti ki üzerine de duygusal paydada buluşabileceğimiz olaylar da eklenince unutamayacağım yapımlar listesine eklendi. Hızlıca bahsedecek olursak dizinin ilk bölümleri devasa orta bölüme giriş niteliğindeydi. Sıçramalarla doluydu, pek de sır vermiyordu. Dizi yayınlandıkça teori üretenler elbette oldu. Ama bu teorilerin gördüğüm kadarıyla çoğu havada kaldı. Nihayetinde final bölümleri yaklaştı ve ortaya Wanda Maximoff'un, namı diğer Scarlet Witch'in dramatik çocukluğundan, gençliğinden sekanslar görmeye başladık. Öncesinde de Sokovya'la bu kahramanın çocukluğunun dramasıyla yüzleşmiştik ama bu dramanın sonuçlarına katlandığımız, yüzleştiğimiz yapım bu oldu. Öyle bir karakter ki mübarek her şeyini kaybetmiş. Manita yapmış, alnının ortasından taşını çalıp beşi bir yerde eldivene takmışlar. Kardeşiyle yıllar geçirmiş, kurşun yemiş bağrından. Ana baba desen çoktan göçüp gitmiş. Kısacası hiçbir şeyi kalmamış kadıncağızın. O ne yapmış? Kendisine yeni bir dünya yaratmış. Bu normalde acayip sıkıntılı psikolojik bir durumdur ama süper kahramanın psikolojik problemi olunca koca bir kasabayı oyuncak ediyor işte. Hayat böyle. Karakterden bahsediyorum çünkü bir kitaba, bir diziye, sanatsal bir şeye bağlanıyorsanız karakterin motivasyonu felaket önemlidir. İlk birkaç bölümde inceden inceye büyütülen Wanda Maximoff motivasyonu içinize işliyor ki dizinin diğer bölümlerinde karakterin tepkilerini içselleştirip merak edebiliyorsunuz. Çok üst düzey edebi yahut sinematik yapılar ortaya koyamayan Marvel için bu karakterin aynı Logan gibi gelişime açık bir altyapısının olduğunu ve dizide de bunun iyi kotarıldığını tekrar tekrar belirtmek lazım. Bu karakter çevresinde Vision'ın kendi içinde tutarlı ama tutarsızlığıysa paradoksal bir çözüme götürüyor. Kurduğum cümle bozuk gibi gelebilir. Aslında değil. Sözünü ettiğim şey doğal bir çözümsüzlük, iki başlılık hali. Dizinin finalinde felsefe ve sonradan bilim kurgunun içine girmiş Theseus'un gemisi olayı inanılmaz iyi seçilmişti. Ben bir felsefe lisanslısı olarak olayı anlatmaya kalkışayım da ortalık şenlensin. Videoda klasik bir incelemenin ötesine geçsin. Şöyle ki felsefede nereden ve nasıl baktığına göre olaylar değişir. Theseus'un gemisi olayında da durum pek farklı değildir. Değişim ilkelerini savunan bir filozofsanız bir gemi yıllar içinde tüm tahtalarını değiştirerek çoktan yeni bir gemi olsun ya da olmasın fark etmez. O gemi her metresinde ve her saniyesinde farklı bir gemi zaten olmuştur. Bu düşünce yapısı bize vaktinde Panta Rhei yani her şey akar ile belirtilmişti.
Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz yahut aynı ırmağa iki kez girilmez gibisinden türetilmişi de mevcuttur. Tabii bir geminin gemi oluşunun daha detaylı analizini yaparsanız başka başka felsefi sonuçlar da elde edebilirsiniz. Misalen yine antik çağdan bir filozof Aristoteles'in tanımladığı nedenlere göre hareket edersek, örneğin maddi nedeni ele alırsak Theseus'un gemisi yeniden inşa edildiğinde şekilsel olarak değişti mi? Hayır, o zaman gemi Theseus'un gemisidir. Örnekler diğer nedenler için de uygulanabilir. Bunu günümüze uyarlayan Isaac Asimov'un sorduğu soruysa birebir Vision'ın sorguladığı sorudur. Yıllar içinde bilince sahip bir robotun tüm parçaları değişirse o robot aynı robot mudur der. Yani bilinç her şey midir sorusunu sorar. Bu soruların ucu açık. WandaVision'da da sorgulamanın bir kısmı vardı. Beni memnun etti. Sizi de eminim en azından düşündürmüştür. Bir başka olaylar silsilesi kötü karakter Agatha Harkness yahut Agnes'le başlıyordu. Kadın güç emer vaziyette ortada dolaşan acayip tehlikeli bir büyücü yahut kendi deyimiyle cadı. bin altı yüzlü yıllarda çevirmişler etrafını, ellerine de kelepçeler takmışlar, hesapta öldürecekler. Böyle sahneler görünce aklım hemen Witcher'a gidiyor. Oradaki büyücüler konseyini düşünüyorum. Konsey aynı konsey, ellerde de dimerityum kelepçeler var ki büyü yapamasın. Tabii ki bu sadece Witcher'a özgü de değil. Bir yerde büyücü varsa büyü yapmasını engelleyeceğiniz alaşımlı yahut büyülü malzemeler de vardır. Yoksa bu şerefsizler sağda solda at koşturur, ortalığın içinden geçer. Büyüyü başka türlü engelleme de var tabii. Mesela Witcher'daki gibi değişim olarak öne sürersin, kontrol edilmesini güç kılarsın, kimse kolay kolay büyü yapmaz. Ama Marvel'daki cadılar öyle mi? Maşallah dünyayı yıkacak güce sahipler. Hiç de güçleri bitmiyor. Ben böyle aşırı güçlü karakterler görünce bir kıl alıyorum. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Tamam, duygusal ögelere sahipler, onların da kalbi var ama ulan kendine yeni dünya yaratıyorsun. Dünyevi meseleleri niye dert ediyorsun? Bence yazarlar insani kafadan çıkıp öyle yazmalı. Bu da basit değil ama biri başarırsa acayip iyi olur. Karakterin etrafındaki olaylardan bahsettik, kendisinden bahsetmedik diyeceğimde tam olarak kötü karakter motivasyonu var diyemeyiz. Her şey çığırından çıktı, heh bunu da buraya koyalım, kötü ol bakalım demiş de koymuşlar gibi. Böyle yapımlarda kötü karaktere iyi motivasyon verilmezse tavşan avlamaya çıkmış ejderha gibi kalıyor öykü ve tam olarak WandaVision'da ne yazık ki öyle bir öyküydü. Bu genel bir problem de aynı zamanda. Yeni yahut eski birçok yapım kötü karakter konusunda acayip sıkıntılı. Zaten eskisi gibi kara ve ak karakterler yok tabii ki piyasada. Ama yine de o tam tasarım konusunda sıkıntı çekilen bir dönemde olduğumuzu da söylememiz lazım. Bu arada her daim her yerde tekrarladığım gibi hiçbir büyücüye güven olmayacağını WandaVision'da da görmüş olduk. Aman diyeyim, günün birinde kendisini ben büyücüyüm diye tanıtırsa biri kırk senelik siyasiden kaçmanız gerektiği gibi ondan da kaçın. Dizide beni sorgulamaya iten diğer problem de öteki ve biz kavramıydı. Wanda kendisine dünya yaratıp insanları mahsur bırakırken yarattığı dünyanın özgürlüğünün kendi ailesini öldürmekten geçtiğini fark eder fark etmez bu büyük ikilemi birebir yaşıyordu. Arada bir cehennem başkalarıdır sözünü içimde tekrarladığımdan Buradaki biz kavramı da gözümde büyüdü. Wanda'nın bizi yok edip cehennemi seçişini Scarlet Witch'e dönüşmesinin ilk adımı olarak gördüm. Hayatta klasik olarak söylenen şeylerden biri de kaybedecek bir şey olmayan insandan korkacaksındır ya hani. Heh işte bu karakterin de bundan sonra hiçbir olayda kolay kolay geri vitese takacağını sanmam. Ulan düşün artık şu kadının yakasından be. Oradan oraya savruldu. Mübarek Witcher için Ciri neyse gözümde bu kadın da Marvel'da o. Tabii unutmamak lazım, ne demiş büyükler? Yakarsa dünyayı garipler yakar. Dikkat etmek lazım. Evet dostlar, bir Marvel işinin daha sonuna geldik. Benim anladığınız üzere epey keyif alarak, hatta düşünerek izlediğim bir yapım oldu bu. Sizin düşüncelerinizi klasik olduğu üzere yorumlar kısmında beklemekteyim. Kanala maddi olarak destek veren üyelere teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.